Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Onur. Sizlerle FM kariyeri yapacağız. Futbol Manager 2016 kariyeri. Takımı oluşturdum ben. Sivasspor üzerine Türkiye A.Ş diye, Anonim Şirketi diye, Türkiye diye. Evet, takımımız PT 1. Lig'de başlayacağız. Kadromuzda oyunun bize verdiği kadro, otomatik verdiği kadro. Sivasspor'un kadrosu değil. İşte bu. İyi oyuncular var. En iyi oyuncumuzun değeri 1,5 milyon euro. Bakacağız şimdi. Şimdi başkanla konuşalım. Mezuniyet yapmadan. Başlıyoruz. Önerilerinizi bekliyorum. FM hakkında. İyi fikir. Hazırlık maçlarını sen ayarla. Rakip takım talimatlarını sen ayarla. Ha. Tamam. Evet. Taktiğe girelim. 2020'de görüşelim, pardon. Christian Pavon çok önemli bir futbolcu. O da bizdeymiş. Bunları tamam, nasıl istiyorlar öyle yapalım. Taktiğimizi oluşturalım. Benim taktiğim her zaman her takımda yaptığım taktik. İlk önce bu kontrollü oynayacağım. Daha sıkı ayakta son daha disiplinli topu sahip. Doğrudan kısa koşanla pas. Çizgiyi inmeden orta yap. Rakip savunmanın üstüne ona bir şey yapmıyorum. Kaleci talimatını önemli. Kısa öne beklere ver. Topu daha az. Evet. Şimdilik fikstüre bakalım. Hazırlık maçlarımız bu şekilde. Stefan Ortega kalecimiz. 5 tane yabancı oyuncu oynatabiliyoruz. Emerson, Brezilya Emerson, Sağ bekte Kamil Ahmet'i oynatacağız. Salih Uçan %100 oynamalı benim takımımda. Ya bir bu oluştursun da. Bu Pavon çok iyi bir oyuncu olacak benim takımımda. Pivot santrafor destek. Evet. Şimdi bir sorun şeye bakalım. Antrenör ekibine. Bakalım bizim şeyimiz yok. Ümit vallahi bir her takıma gelir benden. Benim asistan menajerim bu adam. Evet. Şimdi gözlemci ve transfer ekibine bakalım. Futbol direktörü. Bir kere bu adamla sözleşmemizi feshedeceğiz. Hemen başka bir futbol direktörü bulacağız. Futbol direktörü Birol Berkem Türk. Bu sezon bundan idare edeceğiz. Bu sezon hedefimiz şampiyonluk. Sivasspor'la antrenmanlarımızı da yapalım. İlk sezon başına kadar kondisyon antrenmanı yüksek. Biraz böyle maç taktikleri. Evet. Dördüncü olmak hedef. Evet. Bu arada beğenilerinizi bekliyoruz. Videoya paylaşın. Herkese duyurun. Yeni bir çağ getirdik. İlk hazırlık maçımız Gençler Birliği ile. Bakalım ne yapacağız o maçta. Büyük bir takımımız var. Bu takım Süper Lig takımı olmalı.
İhsan'a kiralama teklifi var. Verelim. Fethiye'ye verelim. Hazırlık kampını. Hazırlık kampımız Türkiye'de olacakmış. Yurtumuzda, kendi topraklarımızda. Bazı oyuncuların kadroda olmayacak çünkü yabancı oyuncularımızdan. Mosketti'yi kiralıyorum ilk yıl. Kiralayalım. Bakalım başka kim, hangi oyuncularımız var, onlara göre bir şeyler yapalım. Aa, burada iyi bir forvetimiz var ya. Pivot santrafor. Ben şeyi unuttum ya. Oyuncuların antrenmanlarını yaptıralım şimdilik. Pivot santrafor Kenan Kahraman. Yavuz Koç oyun kurucu rolünde çalışsın. Kerim Frei, bundan çok şey bekliyorum. Sağ kanatta kanat oyuncusu oynasın. Marco Moscati. Bu da kiralık, ilk yıl gitmek zorunda. Muhammed Bayır. Sol bek. Stefan Ortega kaleci. Christian Pavon. Yıldız oyuncu. Bundan çok para kazanacağız. Orbelin Pineda. Orta saha merkez. Oyun kurucu rolünde oynasın. İlker Sayan. Sağ kanat. Standart. Salih Uçan. Bu da çok iyi bir oyuncu olacak. Alisson. Pas sağdan stoper olsun. Bu da pivot santrafor. Alper Babacan. Acaba Volkan Babacan'ın abisi bir şeysi mi? Kardeşi mi? Yaşını da bilmiyoruz gerçi. Standart stoper çalışıyor. Bülent Cevahir. Kanat oyuncusu. Ömer Çoban. Standart orta saha. Kamil Ahmet Çörekçi. Standart bek. Can Değirmencioğlu. Standart stoper. İhsan. Kanat oyuncusu.
Emerson, Brezilyalı Emerson. Volkan Fındıklı, Furkan Mızrak, Furkan Yıldırım, Murat Günal, Kaleci Murat Günal, Serkan Gürses, Savaşçı orta mı? Oynatalım Savaşçı orta senin. Oyun kurucu. Madur orta mı? Seni forvet arkasından mı? Yok orada değil. <clears throat> Özür dilerim. Standart stoper. Evet. Bunları hemen geçelim. Sezon ligde hedefimiz büyük. Ziraat Türkiye Kupası'nda da hedefim büyük.
Merhaba sevgili oyun gezerler.
Taktiğimize bir bakalım. Hiç bakmaya gerek yok da. Ümit Davala geldi. Asistan menajerim, asistanım Ümit Davala geldi. Bir ham vatansever oynuyor. Da transfer yapmayacağım. Yapmayı hiç düşünmüyorum. Çünkü oyuncularım Yusuf Beşiktaş'a gitmeyi düşünüyorum. Nereye gidiyorsun oğlum ya? Gal Trabzonspor'a. Yani. İlk önce bir şey, sorumluluklarımızı da yapalım. Altyapı sorun. Futbol direktörü ilgilensin bunlarla işte. Ben ne ilgileneceğim ya? O halletsin. Niye aldım ki onu ben takıma, değil mi yani? Onları halleder. Genç takım bireysel antrenmanını asistan menajerim yapsın. Ümitçiğim sen hallet oyun işleri. Tamam mı yavrum? Şeyi de sen yap. Rakip talimatları da sen hazırla. Evet, 31 gün var maçımıza. Türkiye'yiz biz. Türk'ün gücünü herkese göstereceğiz.
Önerilen felsefeyi tartışıyoruz şimdilik. Benim bir kere hücum futbolu yap. Ben defans futbolu oynayamam. Topa kim olacağız? Başka az takıma genç oyuncular taşıyacağız, getireceğiz. Bunları kabul et yeter benim için. İhsan'ı Fethiye'ye yolladık. Evet. Evet. İlk bölümde bu kadarlık olsun. Diğer bölümde görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.